Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Monem arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kutu açılımı yapacağız yanımda. Arkadaşım bir şey da var, gözüküyor mu? Şöyle. Gözüktü mü bilmiyorum ama yanımda şu anda kendisi.
Monem kanka, bence bunu keselim ha.
<laughs> Hayır.
Vallahi bak bu olmasın.
Bak evet, şimdi arkadaşlar kutu açılımı yapacağız. Yukarıda kupa yolunda. Şöyle göstereyim. Bayağı var yani, boya kadar geldik 3000 kupaya. Bu arada arkadaşlar benim bu hesaba 2000 kupadayken, 2700 kupadayken soru çıktı. Buradan da arkadaşlar böyle bir tane mega açacağız arkadaşlar. Yukarıdan ben başlıyorum o zaman. Umarım bir şeyler çıkar. Hem çıksın en azından. Evet, savaş kutudan başladık. İlk kutudan bir şey gelmedi. 150 lira.
150 lira.
Her savaş kutularını açarken bir anda böyle lag diye şey olacak diyor zannediyorum, anladın mı? Bunu search'e verip search. Evet. 50 lira. Ve ilk savaşçımız Bo Crow geldi. <laughs> Bo geldi arkadaşlar.
Crow, Crow ne lan?
Çok iyi. Oğlum karakter çıkışını özlemişim be.
O senin tablette çok dönüyor. İnternetten mi?
Yo, ben tıklamıyorum ya. Evet, yine 50 lira ve buradakilerini bitirdik. Bir tane şu anda bir tane savaşçı var yani.
Değil.
Boş bitmeyecek bu video. Ve bir tane de megamız var. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ben de açayım.
Aç. Dur dur.
Heh.
Şunu bir nerede? Boya vereyim. Bo nerede? Ha. Evet, bunu boya verdik. Aç. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele şey.
Bir şey çıkmadı.
Çıkmıyor. Çıkmayacak galiba. <laughs> Şaka şaka. Böyle bak.
Oğlum bak, Mega'yı beraber açalım ha.
Tamam, bismillahirrahmanirrahim.
Dikkatli ol.
Hadi bir. Aa, dur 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 dur.
Dur, destek kodunu. Aynen, destek kodunu. Bir şeyler yazalım.
Dur dur. Her ayarlardan arkadaşlar. İlk önce dili Japonca ya da Çince yapalım. Şöyle.
Kafa topu videosu da gelecek değil mi?
Evet, gelecek.
Aynen. 5000 taraftar olarak başlayacağız.
Evet, şu anda Yuşa sen gözüküyor musun bakayım? Şöyle gözüküyor mu?
Yok oğlum.
Bir gelsene şöyle, şöyle görsünler seni merak ediyorlar.
Merhaba.
<laughs> Evet arkadaşlar, dilimizi Japonca yaptık ya da Çince, artık okumayı bilmediğim için.
Hı.
Evet, şimdi buraya da bir tane böyle taktik falan deneyelim.
Çin ya. Boş ver oraya. Artık 777 olmuyor.
Ya bir deneyelim, her şeyi deneyelim artık.
7777 olmayacak ama.
Hadi yaz, ne yazalım? Sen
7777 deneyelim. Bunda da olmayabilir ama.
7777 tamam.
Aa bak. Gitti artık.
Başka başka başka.
Joker yaz. Rosetman yaz.
Joker. Joker.
Sonra Rosetman falan.
Ondan sonra Rosetman.
Oyun gemisi yap.
Rosetman.
Oyun gemisi yap.
Oyun gemisi.
Oyun gemisi.
Bir de şey yap.
Ne?
Dur dur bir tane. Hangi karakter istiyorsun? Pem mi?
Yani şimdi soru çıktığı için
Yani bir Byron yazsana. Give me Byron.
yazmayı yazabilir miyim? Dur.
Ya ben yazayım mı?
Dur. Byron. Yok. Böyle mi?
Hayır. Bra. Ne? Boş ver.
Dur bir karaktere bakalım mı?
Tamam hadi tamam. Sen buna bas. Tamam şimdi çık. Bir de Mega'yı açalım.
Çıktık.
Aslında o kadar önemli değil de. Ben böyle çatı çatı açıyorum. Gale çıkıyor. Siliyorum hesabı. Ha.
Dur ben bunu istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
10-25 kere bas. Şimdi şuradan bak çok iyi bir taktik veriyorum sana. Şunu seç. Sonra buradan şuna 25 kere bas.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
24 kere bas. Ben bir tane bastım ya.
Tamam, o da bir kere bastı, 25 oluyor.
Tamam.
Ad rengimizi beyaz yapıyorduk galiba.
Yok hayır. Al rengimiz şuradan bir değiştiriliyor ve onu şu yapacaksın.
Yok. Şuradan.
Tamam bak ben böyle Gale çıkardım ya.
Bismillahirrahmanirrahim. 3 ki oku bir şey, dua oku.
Hadi bas.
Bastık ama bu video bir karakterle bitmesin.
2, 1.
Hayır. Ya 5 yazdı ya o kadar.
Bir çıkıyormuş. Ah be.
Çıkmadı ya. <laughs>
Kanka gerek yok ya. Benim telefondan da çekeriz. Senin şeyini atarım ben.
Olsun. Ama arkadaşlar en azından bir tane karakter var.
O da çıkmadı sayalım.
O da çıkmadı, kupayı önden aldık.
<laughs> Aynen. Böyle gel.
Ama bir karakter cepte sonuçta. Bence gayet güzel. Arkadaşlar neyse videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videomda like atmayı unutmayın.
Bugünkü video. Bugünkü video.
Bugün iki video gelecek aynen. O zaman görüşürüz.
Bye.